Merhaba, bugün sizlere tarihin en büyük kahramanlarından biri olan Selahattin Eyyubi'yi tanıtacağım. Selahattin Eyyubi kimdir? Nasıl Kudüs'ü fethetti ve neden İslam dünyasının en sevgili sultanı olarak anılır? Bu soruların cevaplarını öğrenmek için videomuzu izlemeye devam edin. Selahattin Eyyubi 1138 yılında Irak'ın Tikrit kentinde doğdu. Babası Necmeddin Eyyub, Musul Atabeyi İmamuddin Zengi'nin hizmetindeydi. Selahattin Eyyubi, amcası Şirkuh'un yanında askeri eğitim aldı ve Mısır'a yaptığı seferlerde yeteneklerini gösterdi. Mısır'da Fatımiler Devleti'nin zayıflaması üzerine Selahaddin Eyyubi bu bölgenin hakimiyetini ele geçirdi ve kendini Mısır Sultanı ilan etti. Selahaddin Eyyubi, Mısır'ı güçlendirdikten sonra Haçlılara karşı mücadele etmeye başladı. 1187 yılında Haçlıların en büyük ordusunu Hıttin Muharebesi'nde yok etti ve Kudüs'ü 88 yıl sonra Müslümanların eline geçirdi. Bu büyük zafer, İslam dünyasında büyük bir sevinç yarattı ve Selahaddin Eyyubi'yi Kudüs Fatihi olarak ünlü yaptı. Selahaddin Eyyubi, sadece bir komutan ve lider değil, aynı zamanda bir adalet ve hoşgörü timsaliydi. Kudüs'ü fethettikten sonra, Hristiyan ve Yahudi halka iyi davrandı ve onlara dinlerini özgürce yaşama hakkı verdi. Haçlılarla yaptığı savaşlarda esir aldığı düşmanlarına merhamet gösterdi ve onları fidye karşılığında serbest bıraktı. Hatta bazen fidye almadan da esirleri salıverdi. Selahattin Eyyubi, aynı zamanda bir ilim ve kültür sevdalısıydı. Kur'an'ı ezberlemiş, Arapça, Türkçe, Farsça ve Kürtçe biliyordu. Matematik, astronomi, felsefe, fıkıh gibi alanlarda da bilgiliydi. İmar faaliyetleriyle de yakından ilgilenen Selahaddin Eyyubi, Mısır, Suriye, Yemen ve Filistin'de çok sayıda cami, medrese, zaviye, köprü, kale, hamam yaptırdı veya tamir ettirdi. Selahaddin Eyyubi, 1193 yılında Şam'da vefat etti. Öldüğünde cebinden sadece bir altın ve birkaç gümüş para çıktı. Servetini hep hayır işlerine harcamıştı. Selahaddin Eyyubi, ölümünden sonra da İslam tarihinin en saygın ve sevilen şahsiyetlerinden biri olarak kaldı. Onun hayatı, hem Müslümanlar hem de Hristiyanlar tarafından örnek alınacak bir kahramanlık, adalet ve hoşgörü hikayesi olarak anlatıldı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.